Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizlerin karşısındayım. Ee, son birkaç içeriğimizde bu F E D toplantılarının yaklaştığını, F E D'in faiz kararlarının öncesinde piyasalarda bazı geri çekilmeler olabileceğinden bahsediyorduk arkadaşlar. Ve dün F E D'in faiz kararı belli oldu. Yine sabitlik kararı verdi. Genelde piyasalar bu yönde bir beklenti içerisindeydi arkadaşlar. Ve e, karar değişmedi. Sabitlik kararı çıktı. Ama arkadaşlar şimdi e, piyasa hani o geri çekilmeyi yerinden kazandı hemen sonrasında. Bir yüzde onluk falan bir geri çekilme vardı. E, hafta sonuna girilirken e, Dogecoin'de yine sıfır yüz seksen iki gibi seviyelerdeydik. E, sıfır yüz altmış altılara kadar geriledi Dogecoin. E, Bitcoin'de de doksan üç bin dolar seviyeleri gözüktü. E, ve şu an arkadaşlar Bitcoin yüz bin dolara dayandı. E, Dogecoin tekrar sıfır yüz seksen ikilere, hatta az önce sıfır yüz seksen beşe kadar e, toparlandı. E, X R P iki virgül yirmi sentin üzerine çıktı. E, yani o bir hafta önceki seviyelerine tekrar kavuştular altcoin'ler. E, yani tabii bizim tuttuğumuz X R P ve Doge arkadaşlar. Diğerleri de mesela e, Ethereum tekrardan iki bin dolar seviyelerine kadar yaklaştı. Şuradan bakalım. Evet, bin dokuz yüz elli dokuz dolar şu sıralarda Ethereum. Şimdi arkadaşlar yani Donald Trump seçildikten sonra pek hani piyasa Donald Trump'ı pek dinlemedi. Hani daha doğrusu Donald Trump etkisi henüz hissedilmedi o günlerde. Donald Trump'ın elinde en büyük koz kripto paralar arkadaşlar. Yani kripto para meselelerini kullanmak istiyor. Ve daha göreve gelir gelmez Elon Musk'ı danışman olarak daha gelmeden önce o konu konuşuldu. Ve göreve geldikten hemen sonra Bitcoin'le ilgili, kripto paralarla ilgili hani daha çok ilgileneceği yönünde, bu konulara daha fazla ağırlık vereceği yönünde açıklamaları oldu. Bunlar fiyatlara da yansıdı. Yani özellikle de Bitcoin'in fiyatına yansıdı bu. Bitcoin çok da gerilemedi. Hatta çok güçlü duruyor mesela. Dominansa falan baktığınız zaman yüzde altmış beşlerde falan arkadaşlar Bitcoin dominansı. Ama tabii Bitcoin tek başına gidemez arkadaşlar. Altcoin'ler illaki Bitcoin'i desteklemesi gerekiyor. O yüzden dominansın bir zaman sonra gevşemesi beklenebilir. Daha sert gevşemeler beklenebilir. Çünkü arkadaşlar bakın E, bu faiz kararları, Fed'in vereceği faiz kararları. Şimdi hemen Powell'ın açıklamalarına baktığımız zaman e, topu yine Donald Trump'a atıyor arkadaşlar. Hükümete atıyor. E, çünkü gümrük tarifeleri konusunda e, Fed köşeye sıkışmış durumda. Aslında Fed değil arkadaşlar. Fed'in arkasındaki o trilyonlarca dolar değere sahip olan dev şirketler. Bunların hangileri olduğunu sizler zaten biliyorsunuz. Gümrük tarifeleri en çok neyi etkiledi arkadaşlar? Bu şirketleri en çok e, derinden sarstı aslında. Onların mesela yüzde otuzluk, yüzde otuz beşlik, yüzde kırklık değer kayıpları muazzam değer kayıpları. Arkadaşlar şimdi Amerika'daki e, yatırımcı e, kitlesi hisse senetlerine çok ilgili arkadaşlar. Yani Türkiye'deki gibi falan değil. Amerika'da gerçekten bir katılım var. Amerikan halkı veya sermayeleri gerçekten bu şirketlere yatırımlar yapıyorlar. E, kripto paralar gibi değil yani o taraf arkadaşlar. Gerçekten bir yatırım, katılımcı var yani arkadaşlar. Yani halk gerçekten katılıyor. Sadece Amerika değil, Avrupa mesela biz, bizden de mesela katılımlar vardır. O tarafa doğru, yani hisse senedi tarafına. O yüzden oradaki yüzde otuz beşlik, yüzde kırklık geri çekilmelerin sebebi e, Donald Trump'ın gümrük tarifeleri arkadaşlar. Yani Fed'i köşeye sıkıştırıyor. Sadece söylemlerle değil, seni görevden alırımcasına değil aslında Powell'ı. Powell'ın dünkü açıklamalarına baktığınız zaman e, en kritik laf hep gümrük tarifeleri oluyor. Çünkü gümrük tarifeleri konusu e, artık koz olarak kullanılıyor Donald Trump tarafından. Aslında Donald Trump kendi iç piyasasına hiza veriyor arkadaşlar. Yani Amerika'nın içine dönük, şirketlerine dönük. Yani kontrol bende, benim dediğim olacak. Ben faiz indirimi istiyorum. Fed yapmıyor. O zaman benim ben de elimden bu geliyor. Bunu yapıyorum. Benim hamlem de bu arkadaşlar. Yani gümrük tarifeleri konusu sadece kripto paraları değil. Yani kripto paralar zaten arkadaşlar en ufacık sarsıntıda çok geriye gidiyor. Ama asıl hedef aldığı konu e, sermaye piyasaları arkadaşlar. Burada oradaki geri çekilmeler ve ons altının değerlenmesi arkadaşlar. Bakın e, Fed tamam e, bir taraftan bir şeyleri kontrol etmeye çalışıyor ama e, her şeyi de kontrol edemiyor. Kontrol dışı. Yani siyasi bir değişim olmuş. E, Donald Trump yeniden seçilmiş ama Fed'in vereceği kararlar e, Donald Trump'a uymuyor. Yani Donald Trump istiyor ki e, kontrol bende olsun. Haklı olarak arkadaşlar. Kontrol bende olsun istiyor. Yani halk beni seçti. E, şimdi iş zamanı, yeni işler yapacağız. Aklında neler var kim bilir. E, bazı planları var. E, bana dönük Bana hak verin veya benim bir şansım var, onu kullanmak istiyorum. Halk beni seçmiş. Aklında bazı şeyler var, onları gerçekleştirmek istiyorum. O yüzden önünün açılmasını istiyor Donald Trump da arkadaşlar. Şimdi e, pek bunlar söylenmez. Arkadaşlar şu an e, mesela Donald Trump ne diyor? Bu şirketler diyor, benim şirketlerim değil, Biden'ın şirketleri. Yani bu sermaye piyasaları, e, menkul kıymet tarafı benim değil diyor. Yani bunlar Biden'a hizmet ediyor diyor. E, bir bakıma da haklı. Yani e, patron benim artık. Benim dediğim olacak. E, başkan benim, yeni başkan benim. E, benim dediğim olacak, benim istediğim <laughs> şeyler olacak gibicesine yani arkadaşlar. Yani kontrolü ele almaya çalışıyor Donald Trump. Bunun için bazı stratejik hamleler geliştiriyor. Kripto paraları kullanacak. E, aklında, düşüncesinde bunlar var. Sermaye piyasalarını düşündüğü şekliyle, yani tıkır tıkır işlemesi, ticaretin dünyada e, Amerika'nın istediği gibi olması, kendi istediği gibi olması, kendi seçmeninin istediği gibi olmasını yönünde hareket ediyor aslında. Tavır sergiliyor. E, gerekirse arkadaşlar, gerekirse çok da inat edecek olursa e, büyük ihtimalle Powell da görevden alacak arkadaşlar. Bunu da düşünüyor. Şimdi görev süresinin bitmesini araştırmışlar herhalde. Bir yıl, bir buçuk yıl gibi bir süresi var. Eğer e, Powell gerçekten arkadaşlar inat, inadın, inat edecek olursa, şimdi topu Donald Trump'a attı. Donald Trump için zor değil ki arkadaşlar. Gümrük tarifelerini hemen bir imzaya bakar. Geri çeker veya hemen Çin'le anlaştık veya şu ülkeyle, Japonya ile anlaştık, Hindistan'la anlaştık falan, bu zor değil. Şimdi Donald Trump'ın açıklamaları çok önemli olacak arkadaşlar. Özellikle bu Donald, e, gümrük tarifeleri konusunda çok da önemli olmayan bir konu e, nasıl birdenbire önemli oluveriyor arkadaşlar işte. Gümrük tarifeleri konusu. İşte e, zeki arkadaşlar. Yani bir ekip var. E, kafaları çalışıyor bu konulara. E, gümrük tarifeleri konusunu biz kullanırız. E, Fed'i sıkıştırırız. Yani elinde çok enstrüman var. Fed'in nasıl elinde çok enstrüman varsa ekonomiye dönük, siyasetin de kullanabileceği pek çok argüman var arkadaşlar. Bakın gümrük tarifeleri konusu daha kolay. Yani Amerikan başkanının piyasalara etki etmesi çok daha kolay. Fed'e göre çok daha kolay. Yani Merkez Bankası kararlı bir Amerikan başkanına karşı duramaz arkadaşlar. Yani siyasetin başında başkan var ve herhangi bir karar çıkarır. Hatta Merkez Bankası Başkanı da kolaylıkla görevden alabilir. Ama hani Fed Başkanı'nın görevden alınması Amerika'ya zarar verir arkadaşlar. Bunu da hani Donald Trump biliyor. Bunu da herhalde yapmayacaktır. Olay akışına bırakacaktır veya Fed'i bu konularla sıkıştırıp ikna etmeye çalışacaktır. Öyle ya da böyle. Şimdi arkadaşlar Fed e, Sabitlik kararı verdi. Ben çok önemsemiyorum. Fed'in vereceği kararlar hani çok şey yapmıyorum arkadaşlar. Yani çünkü e, su akar yolunu bulur. Bitcoin bundan önceki içeriklerde de söylediğim gibi bir milyon dolar yolunda arkadaşlar. Bitcoin şurada yüz yirmi bin, yüz otuz bin dolara çıktığı zaman diğer altcoin'lerde, yani altcoin'lerde ciddi hareketliliklerin başladığını görebileceğiz. Şimdi e, pek e, insanlar bunun olmayacağını, e, bu kadar da yükselmez gibi şeyler düşünmüyor. Ama biz bunu bekliyoruz arkadaşlar. Yani bu Fed bir seçenek değil, bir zorunluluk. Yani bu faiz indirimini yapacak öyle ya da böyle. Ama mesela şey e, verdiği kararlar siyaseti etkiliyor. Siyasi olarak Amerika'nın, mesela Amerikan başkanı mesela karizmasını etkiliyor. Onun e, daha güçsüz bir profil çiziyor e, Amerikan başkanı. Ama Donald Trump kararlı bir karakter ve bunun üstesinden gelecektir. Yani baktığımız zaman da bu gümrük tarifeleri konusuyla bile e, bununla baş etmeye baş ediyor aslında. Ve e, istediğini de alacak. Piyasa arkadaşlar, şu an piyasanın patronu Donald Trump ve piyasa ne derse o olacak. Fed e, bu işi uzattı. dört aydır uzatıyor. Ama en sonunda en fazla Haziran ayını da atlatır. Ama Temmuz'da artık e, faiz indirimlerine geçecek ve kripto paralar da arkadaşlar bu konunun öncesinde fiyatlamaya başlayacak. Önümüzde fazla zaman kalmadı. Rally konusundan bahsedecek olursak önümüzde fazla bir zaman kalmadı. E, Fed bunu kullandı, yani kullanabildiği kadar kullandı bu süreyi ama artık fazla zaman kalmadı. E, gümrük tarifelerini en son artık onu anlatmaya çalıştı. E, Donald Trump e, bu konuda adım atsın, biz de faizleri düşürebiliriz dedi aslında. Ve e, büyük ihtimalle Donald Trump için çok zor değil bu konu. Hemen halledecektir. Zaten Perşembe, Cuma veya Pazartesi bizden e, büyük bir şeyler bekleyin, güzel şeyler olacak diye açıklamalar da geldi e, siyasi kanattan. Şimdi dört gözle bu gelişmeleri bekleyeceğiz ve e, güzel yükselişler ben umuyorum, bekliyorum. Arkadaşlar bu sebeplerden dolayı bu tarz bir e, konu yani e, açtığınız zaman arkadaşlar e, bu konuyu bu şekilde ele almayacaktır e, pek çok yorumcu. Ama konunun temeli budur aslında. E, bu bir seçenek değil, zorunluluk arkadaşlar. Önce bunu bir kabul edelim. Bitcoin iki bin dokuz yılından beri tesadüfen bu seviyelere gelmedi. Tesadüfen olmadı bu arkadaşlar. Ve yükseliş devam edecek. Ara düşüşler olsa da Bitcoin'in yönü hep yukarı. Bu bir milyon dolara doğru gidiyor arkadaşlar. Önümüzdeki beş yıl içinde büyük olasılıkla bu bir milyon dolar test edilecek. Öyle gözüküyor. Gidişat bunu gösteriyor. Enflasyon kaçınılmaz. Sadece Amerika'da değil, bütün dünyada bu tarz saçma sapan harcamaların olduğu bir dünyada enflasyon da kaçınılmaz. Bazı ürünleri tutuyoruz biz. Mantıklı olabilecek X R P Doge temelinde yürümeye çalışıyoruz ve şu an arkadaşlar baktığınız zaman piyasaya Ethereum'cular da dahil Pek çok kişi kahrediyor. Yani biz ama kendi açımdan değerlendiriyorum. Ben hiç üzülmedim arkadaşlar. Çünkü Doge ve X R P tuttuğum için ben e, hiç üzülmedim. Hani Ethereum da ciddi yükselişler yapar. E, ondan da arkadaşlar Ethereum'la ilgili e, altcoin'ler de aldım mesela. Sepetimde var. Katıl üyesi olursanız e, biraz sonra katıl üyeleri için güncel sepetimi de e, ile ilgili bir içerik de yayınlayacağım. E, katıl üyesi olur, olursanız arkadaşlar bu tarz içeriklerime de ulaşırsınız. Hani Ethereum tarafı da yükselirse onunla ilgili de zaten altcoin'ler tutuyorum. E, biraz sonra onun, onunla ilgili de içerik hazırlayacağım. Bir dahaki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle sevgili arkadaşlar. E, hoşça kalın ve takipte kalın.